Çok kolay hazırlanması, kolay kolay bozulmuyor. Evde önceden hazırlayın. Bir tatlı kaşığı kadar da alkolsüz propolis. Bu alkolsüz olması çok önemli. Bunu sık sık söyleyelim. Geçen programdan sonra sosyal medyada çok soru geldi.
Evet, çok soruldu.
Evet, alkol eğer olursa burnunuzu feci yakar. Onu söyleyelim. Alkollü propolis kullanmamak gerekiyor.
Alkolsüz propolis koyduk içine.
Alkolsüz propolis kullanacağız. Şimdi
1,5 litre içme suyunu aldık. Bir çorba kaşığı deniz ya da Himalaya tuzu, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı sıvı propolis.
Himalaya tuzu. Evet, bir tatlı propolisimizi koyduk. Koyduktan sonra tabii şimdi burada hemen erimedi ama bu normalde eriyor. Böyle bir nazal potumuz var. Bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. Eski bir cam demliğiniz olur. Mümkün olduğunca plastik kullanmamaya çalışın. Çünkü içinde propolis var. Propolisin içindeki bir takım maddeler plastiğe geçebilir. Plastiği suda bile istemiyorken petleri burada da istemiyoruz. Şimdi böyle hafif bana yaklaşacaksınız. Ben size tarif edeyim.
Ya da ben şuradan çekileyim şöyle.
Evet.
Şunu da alayım.
Kafanız böyleyken hafif öne eğip sonra 45 derece açıyla böyle çevireceksiniz kafanızı, tamam?
Heh. Önce bunsuz bir yap. Bu gelmeden yap. Kafanı böyle eğdin.
Hı hı.
Sonra hafif şöyle çevireceksin.
Evet, biraz da öne eğeceğiz.
Dur ben de yüzünü açayım, dur.
Koklayacak mı?
Hayır, burnunuzun deliğinden bu suyu vereceğiz. Bütün sinüslerinizi, solunum yolunuzu
Ha, öyle mi?
Şunu bir kulak arkası yapsana.
açacak.
Saçını. Heh.
Korkuyor musunuz?
Korkmak değil mi?
Hiç korkacak bir şey yok, emin olun. Çok iyi temizleyecek. Bir anda genzinize de gelecek bir parça açacak. Dolayısıyla solunum yolunuz rahatlayacak ve öksürmek...
Ver onu da bana hayatım sen. Heh.
Evet, gidecek. Evet.
Hazır mısın?
Daha önce yaptık.
Son kararın, emin misin?
İzleyicimiz burada daha önce yaptığımızda yaşıyor.
<laughs> Yaşıyorsam sorun değil.
<laughs> Onun için evet.
Hem de çok rahat etti.
Onun için hiç korkacak bir şey yok. Emin olun.
Ver sen bunu bana.
Bu bir sağlık, insanlar bunu çocuklar bile kuzey ülkelerinde evlerinde yapıyorlar. Onun için hiç korkacak bir şey yok. Emin olun.
Tamam, tuttum ben saçını.
Bakın şöyle burun deliğinize getireceğim. Şöyle kaldıracağım. Kafanızı biraz eğer miyiz? Evet.
Elini çek sen. Sakin, sakin çek elini.
Evet. Biraz kafamızı öne doğru eğersek. Evet. Bakın burnunuz tıkalı, görüyor musunuz? Akmıyor. Biraz kafayı öne eğelim lütfen. Biraz yana çevirin.
Gülme, gülme, sen konsantre ol. Hah.
Bakın gelmeye başladı. Biraz eğin kafayı öne eğin ki üzerinize gelmesin. Evet.
Midem bulandı.
Evet. Bakın tıkalı.
Tıkalı tabii. O yüzden tıksırıp duruyorsun.
Zaten bu gıcık da ondan. Boğazınıza geldi mi biraz su?
Geldi.
Geldi, hissettiniz. Çünkü niye? Tıkalı olduğu için genize verdi, içeriye verdi akıntı.
Ha.
Normalde de bu şekilde işte faranjit gibi bir takım rahatsızlıklar oluyor. Buradaki temel kural ne? Geçen sefer yapmıştık, açıktı arkadaşımızın burnu.
Oo, bayağı gel, bayağı hissettim.
Evet ama evet, dolu ve konuşmanız bile değişmeye başladı.
Doluymuş. Evet. Evet.
Bence de senin sesin şimdi çıkmaya başladı
Evet.
Evet, gözlük de size çok yakıştı.
yalnız.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım, orada duracağına gözümde dursun dedim. Vallahi iyi misin?
Evet, çok iyi.
Hadi bir daha yapalım o zaman.
Gerçekten.
Bir daha yaparsak akacak. Şimdi evet, çünkü tuz gitti oraya. Oralara bir vurdu.
Ha.
Önüne bir set çekildi. Dolayısıyla yok, bu sefer burnunuzdan gelecek.
Mideme doğru geldi ama bu sefer midem bulandı biraz.
Bakın bundan,
Bak ben bunu seyrettim geçen sefer, tamam mı? Sen sakin olman lazım ama.
evet, biraz onda.
Evet. Bir de şimdi ekranda nasıl görünüyorum derdimiz var ya bizim, ondan.
İşinden
Sen şimdi bak şöyle burnunu koy. Ben mi yapsam ama ben de her taraf açık.
Sen mi istiyorsun? Gel.
<laughs> Gel, evet, gerçekten
Gel.
Evet.
onu sürekli tıkalıdır.
Ya.
Evet.
<laughs> İyi gelir.
Ay gözlüğü çok sevdim ben ya.
Evet.
Gözlüğü mü taksam acaba?
Bakın ben şimdi bunu
Rengi de güzel yakıştı gerçekten.
Vallahi ama bu artık gözlük niyetine değil bunlar maşallah.
güzelce ağzını temizledim. Sizi şöyle alalım biraz bu tarafa doğru.
Gel Zeynep'ciğim böyle.
Zeynep Hanım bir kere kafa şöyle hafif öne doğru ve 45 derecelik açıyla yere bakacak.
Hayır hayatım.
Evet.
Önce saçını bu tarafa al. Ben seni göreyim ekranda.
Evet, evet.
Ha, şu tarafa doğru.
Öbür tarafa al. Heh. Ama sen o tarafa doğru döneceksin tabii.
Tamam.
Tam tersi. Tam bana da. Bravo. Evet.
Allah Allah.
Biraz daha öne doğru kafanızı eğerseniz.
Bak Zeynep Hanım'ın da hep tıkalıymış burnu.
Evet, bakın gelmeye başladı. Damla damla geliyor.
Konuşma.
Hiç konuşmayın. Bakın şimdi açılmaya başladı.
Allah Allah.
Görüyor musunuz? Akma hızı değişti ama hala tıkalı. Tamam, bu kadar yapmamız yeterli.
Doğru olması gereken bu.
Evet, bu hiç zorlamamak lazım. Daha sonrasında bunu sabah akşam günde 2 defa yapmaya başladığımızda bu sinüslerin açıldığını göreceksiniz.
Çok başım ağrıyor çünkü.
Evet.
Hocam da az evvel söyledi bana, sesin burnundan dolayı yanlış çıkıyor, burnunu açman gerekiyor diye bu formülü söyledi bana.
Evet.
O yüzden şimdi çok fark etti.
Bak başka bir şey isteseydin olacakmış yani.
Evet.
Evet, bunu devamlı yapacaklar insanlar evlerinde.
Aynen.
Özellikle soğuk havalarda, kuzey ülkelerinde bunu küçük çocuklar yapıyor. Benim 11 yaşında oğlum var, kendi alışkanlığı var.
Allah bağışlasın.
Karışımı, amin cümlemizinkini. Kendi karışımını kendi yapıyor. İlk önce ilk günler yakabilir, bakın hafif bir yakma yapabilir. İçindeki tuzdan dolayı. Ama 3. gün emin olun düzeliyor. Ve sinüslerinizden su buradan nasıl girdiği şekilde o kalınlıkta akmaya başlıyor. Her aktığında da merkez kaç basınçla beraber o sinüslerdeki bütün iltihabı söküp sümüğü akıtıyor. Oradaki propolis zaten bir mum yapışıcı özelliği var. İltihap olan bölgelere yapışıp ilaç gibi etki ederek orayı kurutuyor.
Ay tut bakayım, benim bile canımı istettiniz ya.
Evet.
Şimdi hiçbir şey yokken, hiçbir şey yok bende.
Siz de yapın. Evet.
Evet.
Yine de yapabiliriz yani.
Kesinlikle yapabilirsiniz.
Yapalım.
Bakın ne var? Şöyle söyleyeyim size. Mesela oksijenin olmadığı yerde yaşam olur mu? Ne lazım bize? Hep hava lazım. Demin örnek verdik. Bakın şöyle. Birazcık daha ne? Bakın gördünüz mü açık? Gördünüz mü açık nasıl belli oluyor? Olması gereken bu. Evet.
Aşağı mıydı?
Evet. Evet.
Ama çok kolaymış.